Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra ağır hasarlı olan 3 binanın yıkımını tamamladı. Depremlerin ardından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı teknik ekipleri kent genelinde hasar tespit çalışmalarına devam ediyor. Yapılan çalışmalarda vatandaşların can ve mal güvenliğini tehdit eden yapısal hasar almış acil yıkılması gereken binalar tespit edildi. Büyükşehir Belediyesi, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonuyla kent merkezinde Sur, Yenişehir ve Bağlar ilçelerinde ilk etapta 35 yapının yıkımına karar verilmişti. Bu kapsamda Merkez Bağlar ilçesi Mevlana Halit Mahallesi Cengizler Sokak'taki 9 ve 10 katlıyla 485 sokakta bulunan 10 katlı binanın yıkımı tamamlandı. 3 binanın yıkımından sonra çıkan molozları belediyeye ait hafriyat alanında toplama çalışması yürüten ekipler acil yıkılması gereken diğer yapıların yıkılması için çalışmalarını sürdürecek.